Merhaba, bu videoda konuşmak istediğim konu İngilizce ya da herhangi bir dili nasıl öğrenebiliriz? Onun üstüne olacak. Öncelikle İngilizce öğrenme serüvenimden başlayacağım. Siz nasıl İngilizce öğrenebilirsiniz? Bana sürekli soruyorsunuz. Adam mesela Instagram'dan soruyor, YouTube'dan soruyor, İngilizce nasıl öğren, nasıl öğrenebiliriz? İngilizce ya da herhangi bir dili öğrenmek için size buradan yardım etmeye çalışacağım ücretsiz bir şekilde. Öncelikli olarak hedefinizi belirlemeniz gerekiyor. Şimdi sen mesela İngilizceden konu- konuşayım öncelikli olarak. Hedefin ne? Hedefin yurt dışına gitmek mi? Sadece konuşsam yeter mi? Yoksa dil sınavları mı? Şimdi bu üçünü ayırdık değil mi? Hedefin dil sınavları ise I E L T S, TOEFL ya da Türkiye'de bir kariyer istiyorsan Y D S, YÖKDİL'e girmen gerekiyor. Genelde Y D S, yüksek lisans düşünenler için Y D S falan sınavı oluyor. Ya da akademik mesleki kariyerlik, yani mesela danışmanlık ya da e, efendime söyleyeyim ateşelik olsun. E, yurt dışında yapabileceğin ne sınavlar olabilir mesela? Hangi sınavlar olsun? Burada kariyer meslek memurluğu var. Konsolosluk memurluğu var. Onlarla ilgili sınavlar olsun. Yani bunlar için daha farklı bir metot. Y D S, I E L T S, yani yurt dışında yüksek lisans ve bu okumak istiyorsan ve burs almak istiyorsan onun için daha farklı bir metot. Genel İngilizce konuşmak istiyorsan daha farklı. Yani sen İngilizce öğrenmeden önce öncelikle ne istediğine karar vermen gerekiyor. Yani bu İngilizceyi öğrenmek bir şey değil arkadaşlar. Yani bir dili tamamıyla öncelikli olarak full öğrenemezsiniz. Öncelikle bunu kafanıza sokun. Yani çok iyi İngilizce konuşuyor olmak I E L T S'ten dokuz alacağın anlamına gelmiyor. TOEFL'dan da yüz yirmi alacağın anlamına gelmiyor. Öncelikli olarak ne istediğini bilmen gerekiyor. Bu bir. Yüksek lisans istiyorsan YÖKDİL Y D S yetiyor sanırım. Ona göre çalışman gerekiyor. Genel İngilizce konuşmak istiyorsan ona göre. Şimdi hedefleri ayırdık. Eğer, şey, basit bir şekilde söyleyeyim. Eğer e, <laughs> genel olarak bu şekilde öncelikle hedefini belir. Eğer Y D S YÖKDİL istiyorsan, yüksek lisans falan istiyorsan Y D S odaklı, sınav odaklı çalışman gerekiyor. İnternete bakacaksın, sınavların Y D S çıkmış soruları nasıl çözüyorlar onlara baka baka yapacaksın. I E L T S ve TOEFL istiyorsan I E L T S sınavlarını izleyeceksin. Ya da genel bir İngilizce öğrenmek istiyorsan, ya konuşsam olur diyorsan YouTube'dan sürekli podcast dinlemen gerekiyor. Ama biz kral, basit bir şekilde metotları hızlı bir şekilde anlatalım. Ben nasıl İngilizce öğrendim? Öncelikle ben kendi hikayemi paylaşayım. Ben liseye gitmiştim Kütahya'ya. Ben e, bu, berbat bir şehire, Kütahya'ya gitmiştim. Türk Dili Edebiyatı okuyordum. Dedim ben yabancılara karşı ilgim vardı. Animeleri izliyordum. Yabancılarla böyle konuşmak istiyordum falan. Herkes de İngilizce biliyor. Benim İngilizce öğrenmek için param yoktu. O yüzden şöyle bir metot yaptım. Pelikan kitap evinden var. İbrahim Hoca'nın sanırım İngilizce dört bin kelime kitabı var. Onu aldım. Bütün kelimeleri böyle İngilizce, Türkçe, İngilizce, Türkçe diye yazdım böyle. Sürekli böyle her gün İngilizce, Türkçe diye yazdım. Ondan sonra Quizlet'e geçirdim bunları. Kelime kartı uygulaması. Sonra her gün o kelime kartlarından baktım. Sürekli ke-, e, bakıyorum hikayeler okumaya başladım İngilizce falan filan. Bayağı böyle hikayeler okudum. Kelimeleri çıkarttım, hikayeler okudum. O şekilde İngilizce öğrendim. Şimdi kr-, gramer kitabı için mesela Reading at Home Reading e, bu kitap var. bir ve ikinin aynı şekilde. O yardımcı olabilir. British Council olabilir. Yani hikayenize göre hikaye kitapları var.
Ama sıkacaktır. O yüzden de podcast dinlemek mantıklı. Ama hikaye kitaplarına gelirsek A bir, A iki, B bir, B iki, C bir diye seviye geçiyor. Siz yeni bir dille başladığınızda genelde seviyeniz A bir olacak. Tamam mı? İngilizce'de A bir kitapları bol bol alın. Okuma kitapları, roman böyle A bir tarzı böyle küçük hikaye kitapları alıp okumaya çalışın. İngilizce olarak full okumaya çalışın. O şekilde hızlı bir şekilde öğreniyorsunuz. Benim yaptığım yanlış metotlardan biri İngilizce ve Türkçe diye ayrı bir şekilde hem İngilizcesini hem Türkçesini yazmak. Bakın bu size dili öğretmiyor. Dili anımsayarak ve anlayarak öğreniyorsunuz. Bir dille yeni başladığınızda kelimeleri direkt çeviri çeviri yapmamanız gerekiyor. Yani İngilizce bir kelime bulduysanız bunun İngilizce çevirisi daha basit anlamlarına bakmanız gerekiyor. Tabii ilk başta böyle bir atıyorum A bir, A iki seviyesine, B bir seviyesine gelene kadar İngilizce, Türkçe diye yazabilirsiniz ama ondan sonra bu kelimenin anlamını İngilizce ise mesela atıyorum çok basit bir kelime verelim İngilizce anlamda. Mesela complicated, elaborate. Mesela çok basit bir şey vereyim. Circumstance. Circumstances yani circumstances ne demek? Durum demek değil mi? Ama bunun eş anlamlısı ne? Situation. Sen situation'ı biliyorsun, circumstances'ı bilmiyorsun değil mi? İşte circumstances'ı e, bilip durum yazmak yerine situation'dan anlaman daha mantıklı. Situation, circumstance direkt eş anlamlısı geliyor. Bu şekilde daha mantıklı oluyor. A bire, A ikiye, B bire böyle English Grammar at Books kitabı var mesela Y D S'nin. Onu çalıştım. Öncelikli olarak A bir, A iki, B bir seviyesine kadar gramer odaklı gidebilirsiniz. Ama B birden sonra gramer odaklı gitmene çok fazla gerek yok. Yani B birden sonra gramer odaklı gitmesen de olur. Şimdi A bir, A ikiye kadar yani ilk kelimeyi başladığımızda ne yapmamız gerekiyor? Bir yıl boyunca Netflix açıyorsun kardeşim, tamam mı? Çok basit bir şekilde. Bir tane mesela Friends dizisi olabilir ya da sevdiğin bir tane İngilizce dizi olabilir ya da podcast olabilir. Sen bunu açıyorsun, hangi dilde öğrenmek istiyorsan İngilizce, Japonca, Almanca fark etmez. O dildeki podcast'i sürekli dinliyorsun. Mesela ben metroda otobüse binerken mesela kulaklığım takılıydı. Sürekli İngilizce, Japonca mesela müzik dinlerdim. Sürekli İngilizce film izlerdim mesela. Ama bu İngilizce filmi izlerken İngilizce filmi İngilizce izlemen gerekiyor. Dublajlı film izlemeyeceksin. İngilizce film izliyor musun? Alt yazısı, öncelikle sen bu filmi alt yazılı bir şekilde izleyeceksin. Tamam, öncelikle Türkçe alt yazılı bir şekilde izliyorsun. Sonra alt yazıyı e, kapatıp İngilizce alt yazıyla izleyeceksin. İngilizce altyazıyı kapattıktan sonra direkt sadece full İngilizce izleyeceksin. Ama bunu yaparken altyazıların bir çıktısını alacaksın. O şekilde tekrar bakacaksın. Bu altyazıların çıktısını almak nasıl oluyor? A bir, A iki, B bir seviyesine kadar Language Reactor adlı uygulamayı kullanabilirsin. Netflix'e abone olman gerekiyor. Netflix'e abone ol. Language Reactor adlı bir uygulama var. Onu satın al. Bir de Tandem adlı bir uygulama var. Onu da satın al. Geçiyor. O application'da Tandem'de yabancılarla konuşabilirsin ama çok fazla yapmıyor. Gerçekten A bir, A iki, B bir seviyesine kadar Netflix var, tamam mı? Netflix açtıktan sonra Language Reactor uygulaması açtıktan sonra sen ki, izlerken film bilmediğiniz kelimenin üstüne tıkladığın zaman o kelimenin Türkçesi çıkıyor. Yani bir şekilde sen hızlı bir şekilde dizi izleyerek İngilizceni geliştirebiliyorsun. Bir de shadowing şeyi çok mantıklı. Yani shadowing ne demek?
Burada bakıyorum. Konuşma pratiğini shadowing de yapabilirsin. Yani bir şey konuşmak için öncelikle dinlemen gerekiyor. Bir yıl boyunca sürekli kendini İngilizceye maruz bırakman gerekiyor. Nasıl olacak bu? Ben şu an zamanım boştayım, dışarıdayım. Kulaklığım full takılı olacak. Yani o kulaklık o kulaktan çıkmayacak. Sürekli İngilizce dinleyeceksin. Sürekli İngilizce dinleyeceksin. Yani sürekli İngilizce şarkılar, e, telefonunu İngilizce yapacaksın falan. Maruz bırakabildiğin kadar kendini İngilizceye maruz bırakmaya çalışacaksın. Bilgisayarı İngilizce yazacaksın. İngilizce Discord, Discord kullanıyorsan İngilizce Discord kanallarına gidebileceksin. Yani maruz kalmanın temel özü İngilizce konuşulan her yere gitmen gerekiyor. Oyunları geçtin hani mesela Tandem çok güzel bir uygulama. Mesela Tandem'e gireceksin. Ee, böyle partiler var, tamam mı Tandem'de? Ben Tandem üzerinden öğrendim. Tandem'e giriyorsun konuşma kanallarına, sürekli İngilizleri dinliyorsun mesela. Sen bir dili konuşmadan önce dinlemeyi öğrenmen gerekiyor. Yani sen bir insanı sürekli dinleyeceksin, dinleyeceksin, dinleyeceksin. Onu dinledikten sonra yavaş yavaş konuşmaya başlıyorsun. Yani A bir, A iki, B bir seviyesine kadar oturup orta seviyeye gelene kadar sürekli film dizi izlemek, o dilde öğren. Japonca öğrenmek istiyorsan Japonca dizi film, Çince öğrenmek istiyorsan Çince film dizi öğren- izlemen gerekiyor. Language Reactor var. Mesela Çince öğrenmek için Language Reactor uygulamasının altında böyle Çince yazılar, pinyinler çıkar, tamam mı? Sen o pinyinin üstüne tıkladığın zaman o kelimenin anlamını bilirsin. Yani B, orta seviyeye gelene kadar Netflix, Language Reactor uygulaması, Tandem, bir de bilmediğin kelimeleri not etmek için Quizlet uygulaması ya da Anki kullanabilirsin. Anki, e, ben, ben hepsini tek tek anlatamam arkadaşlar. Anki nasıl kullanılır falan filan, YouTube'a onları sen aratacaksın artık. Bana ne amına, yani şey mi düşün arkadaşlar, ben ayakta kütüphane değilim. Artık Anki nasıl kullanılır, Anki ne demek, o YouTube'a onu sen aratacaksın. Bana ne kardeşim, ben hepsini tek tek açıklayamayacağım size. Bir de podcast diye dinleyebilirsin. Spotify'ı açarsan Spotify'da da mesela indirdiğin podcastleri dinleyebilirsin. Yani İngilizce podcastler var. Şimdi senin seviyen ne? A bir seviyesinde misin? B bir seviyesinde misin? Öncelikle onu test etmen gerekiyor. İnternette var. Benim İngilizce seviyem ne? A bir, B, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki. Eğer sen B bir seviyesindeysen Spotify'ı aç. B bir Level English Listening Practice diyorsun. Sonra da sürekli İngilizce konuşan native speaker, native ne demek speaker? Ana dili İngilizce olan insanların konuşmalarını dinliyorsun. Bu şekilde sürekli B, B bire gelene kadar dinleme alıştırması, Netflix'ten dizi filmi izleme alıştırması yapıyorsun, değil mi? B birden sonra işler değişiyor. Ondan sonra gra- gramer ve sınav odaklı çalışmaya başlıyorsun. Yani burada oturduğun şey, yolda yürürken bile sen kulaklığı takıp İngilizce dinliyorsun. Sonra haberler çıkıyor. Mesela B birden sonra B ikiye geçişte İngilizcenin B B C News'e giriyorsun. Oradaki haberleri analiz etmeye başlıyorsun. Sürekli haberleri okuyorsun, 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 okuyorsun. Bir öncelikle ilk bir yılı boyunca A birden B bire gelene kadar İngilizce dizi film, alt dizi film izliyorsun. Onları tekrar ediyorsun, konuşmaları. Shadowing dediğimiz bir şey var. Yani shadowing nedir? Cümleleri tekrar etmek. Biri sana bir cümle söyledikten sonra o cümleyi tekrar edip, mesela atıyorum bir filmde şöyle bir conversation geçiyor, yani konuşma. I went to the school yesterday, but I don't feel well today. Therefore, I will I won't go to the school tomorrow. Sen bunu bir shadowing yapıp tekrar ediyorsun. Ya, ya da çok basit bir cümle kurayım.
I feel really sad about my life in this in Turkey. Bak ne dedi? I feel very sad about my life in Turkey. Ha, böyle bir durum olduğu için mesela sen bunu İngilizce dizi ve filmde böyle bir kelime çıktı, durduruyorsun. Sonra tekrar ediyorsun. I feel very sad about the situation in Turkey and my life falan. Bunu sürekli tekrar ediyorsun. Şey yapıyorsun. Ondan sonra gramer hataları yapmaktan korkmuyorsun. Mesela İngilizcesini geliştirmek isteyen insanlar genelde YouTube kanalı açıyorlar. Ve Ve her gün konuşma pratiği yapıyorlar. Ben şimdi İngilizcemi geliştirmek istiyorum, değil mi? Ben YouTube kanalı açıyorum ya da hikaye yazmaya başlıyorum. Yani hikaye yazmak, öğrendiğiniz kelimelerle ilgili hikayeler oluşturmak. ChatGPT'yi kullanabilirsiniz burada. ChatGPT'yi açtın kanka mesela. Ben e, İngilizce olarak konuşma pratiği de yapabilirsin ChatGPT'ye birini bulamıyorsan. Ya da bir tane öncelikli olarak text yazabilirsin. Türkçe text yaz. Sonra onu ChatGPT İngilizceye çevir. İlk yazdığın tekstle bu yazdığın son teksti karşılaştır. Oradaki cümleleri ezberlemeye çalış. Mesela kendi hayatını mı anlatacağım? Öncelikle kendi hayatını Türkçe anlat, tamam mı? Bir sayfa Türkçe anlat. Günlük yazmak çok etkili. Yani günlük yazmak nasıl oluyor? Sen önce Türkçe günlük yazdın, değil mi? Çok güzel. Sonra yazdığın bu Türkçe günlüğü ChatGPT'ye İngilizceye çevirt. Sonra bu İngilizcesini oku. Sonra Almanca'ya çevir. Almancasını oku bu günlüğün. Ondan sonra şunu fark edeceksin. Sen yavaş yavaş o dile maruz kalıyorsun ve öğreniyorsun. Yani sadece günlük yazarak dili öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl? Sadece günlük yazarak nasıl dili öğrenebilir? Türkçe olarak günlüğü yazdın, değil mi? Sonra sen bunu ChatGPT'ye girdin. Bunu full İngilizceye çevir diyorsun. Bu ChatGPT bunu İngilizceye çeviriyor. Senin Türkçe yazdığının aynısı İngilizce olarak duygularını anlıyorsun. Yani bir dil öğrenmenin en kolay yolu duyguları öğrenmek. Yani bir dil araçtır aslında. Sana duyguları nasıl ifade edeceğini anlat. Hangi dile gidersen git. Yani bu, sen bu Türkçeyi Çince'ye çevirsen günlüğünü, sen Çince olarak bu ChatGPT'den dinleyebilirsin. Yani önemli olan bir dili öğrenmede dinlemektir, maruz kalmak. Yani nasıl öğrenebiliriz? Sen bana nasıl öğrenebiliriz sorusunu yine Türkçe soruyorsun kanka. How we can learn the English. Yani sen kafanda sürekli Türkçe düşünmeyi bırakman gerekiyor. Yani öncelikli olarak bir İngilizce öğrenmek istiyorsan Türkçe düşünmeyi bırakman gerekiyor. Çok basit bir şekilde konuşayım. Ya ben birine bir şey soracağım, yorum açacağım mesela YouTube'da. YouTube'u bile İngilizce yap, tamam mı? Sen daha bunu yapmıyorsan böyle bir şey dil öğrenemezsin. Yani bakın sen maruz kalmanın temel sebebi bu da. Okuma yapacaksın, tandem kullanabilirsin, Language Reactor'dan bahsettik, dizi film izleyeceksin, altyazılı bol bol podcast dinleyebilirsin. YouTube'da podcastler var. Yani seviyene göre film, dizi. Mesela A bir seviyesiysen A bir ChatGPT'yi aç. Seviyen ne? A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki. Seviyeni ön, öğren. A bir sen A bir seviye kitaplar okumaya başla. A bir sen A bir seviye gramer kitapları çalışmaya çalış. Yani bir dili öğrenmenin temeli seviyeni bilmek öncelikli olarak. Yani sen bir seviye, orta seviye sen B bir sen B bir düzeyi kitaplar, B bir düzeyi dizi filmler Netflix'ten bakmaya çalış. O şekilde biraz daha anlayabilirsin. O şekilde kendini geliştirebilirsin. Her gün düzenli olarak tekrar yapman gerekiyor ve günlük yazman gerekiyor. Her gün Türkçe günlük yaz. O günlüğü İngilizceye çevir, onun İngilizcesini oku, Almancasını oku. Senin için daha iyi olur. Orta Doğu'da keşke doğmasaydım. Bakın arkadaşlar burası çok gelişmiş bir ülke değil ya. İsrail saldırırsa burası gider ya. Yani onu da bir söyleyeyim arkadaşlar da. O yüzden dediğim gibi Müslümanlığa ben kendimi çok fazla ait hissetmiyorum. Neden? Bakın da Müslümanlar sabahtan akşama kadar dua ediyorlar da deprem olduğunda onları kurtarmıyor arkadaşlar. Yani depremde sizi Allah kurtarmayacak. Sizi yaptığınız sağlam binalar kurtaracak. O yüzden Yani sadece Allah'a dua ederek cennete gitmek isteyen insanlarla dolu bir ülkede yaşamaktan utanıyorum. Sadece Allah'a dua ederek bir şeyler elde edemezsiniz arkadaşlar. Hayat böyle çok zor. Neyse. Demek için istediğim şey beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Yani genel olarak yolda, yürekte, yemek yaparken e, İngilizce dinlemeye maruz kalmanız gerekiyor. Sürekli dizi, film, Hello Talk, Tandem uygulamaları var. iTalki'den de birebir ders alabilirsiniz ama bunlar ücretli. Yani ücretsiz bir şekilde yapacaksanız Netflix, YouTube'daki içeriği siz aa, İngilizce içerikler tüketeceksiniz. Yani atıyorum sen video mu izleyeceksin? İngilizce video izlemen gerekiyor kanka. Beni izlememen gerekiyor. Ya da beni izleyeceksen İngilizce benim videolarım var, onları izle kardeşim. Japonca videolarım var, onları izle kardeşim. Yani ben zaten aa, İngilizce olsun, Türkçe olsun, Japonca olsun, Almanca konuşuyorum. Yani bakın senin İngilizce video izlemen gerekiyor kanka. Sen oturacaksın, İngilizce video izleyeceksin. O videoyu sonra beş kere, on kere aynı videoyu tekrar tekrar izleyeceksin anlayana kadar. Anlayana kadar aynı videoyu B bir seviye, B iki seviye izleyip o şekilde İngilizceni geliştirebilirsin. Yani olay tamamıyla bunlar olsun. Sonra sınavlar var. I E L T S var, TOEFL var. Yani I E L T S daha mantıklı. I E L T S'ten yüksek lisans yapmak için altı buçuk alman gerekiyor. Ona göre altı buçuk almak için internete yaz. I E L T S Practice'de sürekli I E L T S ile ilgili dinlemeler, listeningler falan çöz. O şekilde oluyor. Yani bakın sen sürekli YouTube'u aç, I E L T S yaz, tamam mı? I E L T S yazdıktan sonra YouTube'daki sürekli I E L T S ile ilgili konuşan videoları, YouTube'daki şeyleri sürekli izle, izle. Yani sürekli İngilizce video izlemen gerekiyor. Yani çok basit bir şekilde dil öğrenmenin çok basit mantığı o ülkenin insanlarının videolarını izlemektir. Bu kadar basit. İngilizce nasıl öğrenilir? İngilizce nasıl öğrenilir? Amerikan, İngiliz birinin videolarını izlemen gerekiyor. Yani sen YouTube'a yazacaksın New York uh, Podcast. Podcast in Germany. Almanca podcast dinleyeceksin. Japonca podcast dinleyeceksin. Öğrenmek istediğin dille ilgili podcast sürekli dinleyeceksin. O dinlediğin podcast'in kelime, e, transkript diye bir şey var, tamam mı? Onu çıkaracaksın, onu okuyacaksın. Sonra onu tekrar edeceksin, tekrar edeceksin. Kelimeleri yazacaksın. Yaza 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 yaza. O şekilde bir dil öğreneceksin. Çok basit. Yaza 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 yaz yaz. Yani bir dili öğrenmenin çok basit bir yolu transkribi alıp yazmak. Bu kadar basit kanka. O kelimeleri alıp yazmak. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Tandemlerle de mesela pratik yapmak için Japonlar var, İngilizler var. Tandeme de girip orada konuşacaksın. Yani bakın da senin sürekli İngilizceye maruz kalman gerekiyor. Yani İngilizce konuşulan bir yerde olman gerekiyor. Bu yüzden de yapacağın en önemli şeylerden bir tanesi o dilde ilgili içerikleri izlemek. Yani sen Almanca öğreneceksen Almanca dizi film izleyeceksin. Türkçe izle- İngilizce öğrenmek istiyorsan İngilizce dizi film altyazı izleyeceksin. Bu kadar basit. Ondan sonra altyazı izleyeceksin dizi ve filmleri. O şekilde mantık yürüterek anlamaya çalışacaksın. Bir kitabı okuyacaksın mesela. Kitabı okurken bundan sonra kelime ne diyebilir diye cümlenin geneline bakıp tahmin etmeye çalışacaksın. O şekilde ilerleme olacaktır. Başka şekilde olmayacak. Yani çok basit mantık soracaksan İngilizce nasıl öğrenilir? İngilizce öncelikle seviyeni belirle. Ondan sonra seviyeni belirledikten sonra sınavlar var. İngilizce seviyem ne diye. Ona göre seviyen çıkan seviyene göre A bir, A iki, B bir, B iki, B, C bir, C iki diye. C iki en son, en üst seviye A bir en alt, B bir orta. Onun gibi düşün. Seviyene göre dizi, film Netflix'ten izleyeceksin. Netflix aboneliğe para vermen gerekiyor. Hiçbir şey bedava değil.
Ondan sonra e, Language Reactor adlı uygulamaya para ver. Oradan bir şekilde öğrenirsin. Bilemediğin kelimeleri Language Reactor'a tıkladın mı sana Savings'te not ediyor. Bu şekilde öğrenirsin dili kanka. Yani sürekli o dilde, o dildeki dizi, film içerikleri tüketerek öğrenirsin. Başka türlü öğrenemezsin. Bu kadar basit. Vlog mu izleyeceksin mesela? İngilizce vlog izleyeceksin. Sen bana sürekli oturup ya kardeşim İngilizce nasıl öğreneceğiz diye soruyorsan muhtemelen sen asla siktim sen İngilizce öğrenemeyeceksin kanka. Çok basit bir şekilde anlatayım. Senin bana bu soruyu daha soruyor olman senin bundan sonra da İngilizce öğrenemeyeceğin anlamına geliyor kanka. Yani kimse oturup sana kafana bilgi sokmayacak. Yani senin çok basit bir şekilde sorduğun cevabı öğrenmek istediğin dilde video izlemen bu kadar basit kanka. Yani sen bunu bile soruyorsanız arkadaşlar artık ya siz hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz demek oluyor. Yapacak bir şey yok, o da size kalmış. İngilizce ya da herhangi bir dil bu şekilde öğrenilir arkadaşlar. Seviyeni belirle, ona göre içerik tüket, kitap oku, ona göre gramer konuları çalış. Bu kadar basit kanka. Bu kadar basit. Onu da kendi başına yapacaksın. Yani ben oturup böyle bir anahtarı çıkartıp sizin beyninize İngilizce kelimeleri sokamayacağım. Onu da kendi başınıza öğreneceksiniz. Yazarak, pratik yaparak, günlük yazarak, o dilde günlükler tutarak o şekilde öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.